Kerkük Üniversitesi 20. yılını tamamladı. Üniversitenin 20. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla kampüste dev bir festival düzenlendi.
Kerkük Üniversitesi'nin 20. yıl kuruluş yıl dönümü münasebetiyle öğrencilerin ve farklı bölümlerin katılımlarıyla farklı faaliyetler ve sergiler düzenlendi.
Üniversite rektörü ve fakülte dekanlarının katıldığı festivalde faaliyetler düzenlendi, resim ve el işleri sergisi yapıldı.
Kerkük'ün üniversitesinin ömrü 20 yıl oldu. İnşallah 18 külliye bugün buradadır. Bütün faaliyetler yapılır, bütün festivaller yapılır. İnşallah gelen günler külliyelerimiz çok olur inşallah. 3 külliye daha öge atacak inşallah. Onlar 18'den onlar 21 külliye. İnşallah Allah muvaffak etsin. Bütün ben bir mesajım var bugün camiadan. Camia kimsenin mülkü değil, bütün Kerkük halkının mülküdür. Bütün kavmiyatın mülküdür. Camiaya mekayet olmak, hifaz etmek özün çok zaruri, çok önemli bir şeydir. Bütün devairden, bütün memleketten isterik mekayet olsalar bu camiaya. Bu camiye emanat-ı mukaddes bir yerdir.
Festivale katılanlar bu gibi faaliyetlerden mutluluk duyduklarını dile getirdiler.
Kerkük Camia'nın, üniversitesinin doğum günüdür, bayramıdır. Güzel bir şampiyonlar yaptık bugün. Bu talebeler hepsi katıldı. Ondan fazla tedrisler de katıldı. Aynı vakitte talebeler hem oğlanlar hem kızlar da katıldı. Bu güzel bayram gününde. Fetemenna ederek hepsi talebelerimiz böyle bir güzel bir her şanda kalsınlar, keyifte kalsınlar. Türkmen milletimiz de böyle şanda kalsın, keyifte kalsın, talebelerimiz hepsi.
Kulliyet Saydele faaliyetlerimiz vardı. Çok çeşitli faaliyetlerimiz vardı. Bazı ilmidir, talebelerin yardımıyla bizim tedrisiler Kulliyet Saydele tedrisinin işrafıyla beraber kanşarına fenni mecmualarımız vardı. Bu tarafta da دعم مشاريع صغيرamız vardı. Aynı zamanda teberru'umuz vardı Filistin kadiyası için. Mumavval sponsoru vardı. Yani destekli insanlardan da yardımlarımız ne kadar olursa da özlerine ulaşmağı.
Bizim 20 il oldu. Camia açıldı inşallah. 20. ildi. Biz de bugün güzel güzel faaliyet varımızdı. El işler varımızdı. Kitap satmak vardı, yemek vardı. Hepsi şeyler de var getirmişik inşallah burada. Maşallah talebeler çok katıldılar burada.